Yayını açarken de siyasetin tıpkı iklim gibi çok sıcak olduğunu söyledim. Yaz aylarında eskiden biraz daha bu tartışmalar sünerdi, dururdu, meclis tatile girerdi. Fakat her şey gibi siyasette çok sıcak. Video duvarında gördünüz, Mansur Yavaş'ın yaptığı açıklamalar var. Onlar da bir yandan konuşuluyor. Dedi ki Özgür Bey parlıyor, ben olurum, birimiz yapsın da kim yaparsa yapsın. Ekrem Başkan durumdayken benim adaylıktan söz etmem ayıptır, terbiyesizliktir. %60 destek var bana, Ekrem Bey de bir tık altta dedi. Yani Ekrem Bey başkan olur, ben olurum, Özgür Bey olur. Yeter ki biri olsun diyor ve
Çok renkli bir açıklama yapmış Erdoğan Aktaş.
ne diyorsun gel istersen.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii Sayın Mansur Yavaş bütün sırrı son cümleye saklamış. İlk tarafı peşrev, siyasette peşrev, hani şeyde de peşrev vardır ya, Kırkpınar yağlı güreşlerinde. Önce güzelleme yaparsınız diğer
Rakibinizi.
rakiplere. Buna peşrev derler. Şimdi burada güzel bir peşrev var. Ne diyor? Özgür Bey olur. Ekrem Bey varken bizim olmamız söz konusu bile değil. Özgür Bey'in yıldızı parlıyor filan diyor. Güzel. Normalde samimi ve tutarlı açıklama neyi gerektirir biliyor musun Erdoğan Aktaş? Şu son cümleyi kaldırırsan Mansur Yavaş'a 10 üzerinden 9 puan verebilirsin. Neden? Bir, diyor ki genel başkanımız olabilir diyor. İki, Ekrem Bey bu durumdayken benim adaylıktan bahsetmem şık olmaz diyor. Ayıptır diyor. Ve terbiyesizliktir diyor, değil mi? Şurada ne diyor? Bana diyor %60 destek var. Ekrem Bey bir tık altta diyor.
Ama şunu da belirtmek gerekir.
Bir dakika. Evet.
Neticede bir konuşma bütünü oradan kısaca özetlenmiş durumları bunlar. Konuşmanın da bütününe de bakmak gerekir diye altın çizimi.
Efendim bakın. Hiç fark etmez. Bakın hiç fark etmez. Şu cümle önemli. Bakın. Ben burada ayıp, günah bir şey demiyorum. Sadece kendi içerisindeki tutarsızlığı anlatmaya çalışıyorum. Herkes aday olmak isteyebilir. Zaten Demirel'in bir sözü var. Hiçbir fani Cumhurbaşkanlığından vazgeçemez.
Önümdeki notlardan şu bölümü okuyayım.
Evet. Buyur.
Vallahi ben anket falan yaptırmıyorum ama Metropol'ün anketini gördüm. Sahibi beni sevmez, ben sahibini sevmem. Orada %60 destek var bana. Ekrem Bey de bir tık altta. İkimiz de Tayyip Bey'den açık ara öndeyiz. Ama Ekrem Başkan içerideyken bu konuları konuşmam diyor.
Tamam. O kadar tam benim dediğimi teyit ediyor. Yani ben o kadar çok millet beni istiyor ki beni sevmeyen Benim de sevmediğim birisi bile hakşinaslık yapmış. Beni önde çıkartmış ya da benim önde olduğumu söylüyor diyor. Buradaki temel motivasyon şu arkadaş. Buradan Mansur Yavaş'ın Ekrem İmamoğlu içerideyken çıkıp da ya Ekrem Bey benden bir tık altta demesi siyasi açıdan bir net mesajdır. Ekrem İmamoğlu'nu bir tarafa bırakın, beni aday yapın diyor. Özgür Bey de diyor ki ya eğer siz aday olmayacaksanız, çünkü Ekrem İmamoğlu'ndan sonra Özgür Bey Cumhuriyet Halk Partisi'nin doğal adayı. Bana göre Ekrem İmamoğlu değil, Mansur Yavaş değil, Özgür Özel CHP'nin adayı olacak. O gözüküyor. Burada da Mansur Bey Özgür Bey'e de mesaj veriyor, Ekrem Bey'e de mesaj veriyor. Beni yabana atmayın diyor. Ben onlardan daha çok diyor oy alırım diyor. Bir taraftan Ekrem Bey ile ilgili konuşmak ya da adaylık gündeme getirmek terbiyesizliktir diyor. Bir taraftan da ben ondan öndeyim diyor. Hem de beni sevmeyen birisi tarafından. Mansur Bey özetle ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım kardeşim diyor. Ne olursa olsun ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım diyor. Millet beni istiyor diyor. Zaten açıklamaları var. İki dönem aday oldum. Bundan sonra aday olmayacağım diyor. Özgür Bey'e de CHP ile de arasını iyi tutuyor. Niye? Eğer CHP seçmenin oyunu alamazsa, kendisi merkez bir partinin aday bile olsa, o bile gündemde şu anda konuşuluyor. Mansur Bey 100 bin imzayla merkez sağ partilerin, milliyetçi partilerin aday olma fikrini hala içerisinde taşıyor. Ama birinci seçeneği CHP. CHP'nin hazır %25'lik bir kitlesi var. Bunun üzerine ben diyor Cumhurbaşkanlığını kazanırım diyor. Fakat üzüntü duyduğum taraf şu ne biliyor musun? Mesela ben Ankara'da yaşıyorum. Ya Ankara'da metro dedi yapmadı. İlave bir metrekare küp su getirmedi. Mesela Ankara'ya su bası geçti konu.
Su basıyor her yağmurda.
Kızılay'ı yayalaştıracağım dedi yapmadı. Ya Ankara her geçen gün trafikte bakın bu Ankara'daki vatandaşlarımız bizi dinliyor. Trafik çok kötü bir duruma geldi. İçinden çıkılmaz hale geldi. Ve Ankara'yı bir taş devrine doğru çevirmiş bir Mansur Bey var. Ama algı yönetimiyle bu işi becermeye çalışıyor. Ama bunu beceremez. Çıksın Ankaralılarla bir sokakta vatandaş röportaj yapsın. Bir tane hizmeti yok Mansur Yavaş'ın Ankara'da.
Peki, teşekkür ederim. Bir diğer Ankaralı'ya geçeyim. O zaman Mustafa Balbay'a. Bu konuşmayı siz nasıl değerlendirdiniz? Sinan'ı da dinlediniz az önce. Ki ben konuşma bütünü içerisinde farklı geçmiştir diyerek bir bölümde okudum. Buyurun.
Şimdi şöyle Erdoğan Aktaş, tabii bu üç cümle alt alta söylenmiş gibi de hani tablo böyle ama öyle değil. Yani farklı zamanlarda bir konuşmanın farklı yerlerinde söylenmiş. Ama bu şekilde olsa bile şimdi Mansur Yavaş'ın kendine has bir siyaset yapma biçimi var.
Ekrem İmamoğlu aktif ve ben bunu istiyorum diyerek ve konuşarak siyaset yaptı. Mansur Yavaş da az laf çok iş siyasetini benimseyerek siyaset yaptı. Ama her ikisinde toplumda çok güçlü bir algısı var. Burada başından beri Cumhuriyet Halk Partisi, biraz önce reklamlardan önce söylediğim gibi Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik her saldırı CHP'yi güçlendiriyor. Zaten yakın siyasi tarihimizde de böyle olmuştur. Yani böyle olmuştur. Yani Refah Partisi'nin kapatılması, ardından işte Fazilet'in kurulması, ardından partinin ikiye bölünmesi, hukuki o dönemki davalar AKP birinci parti yaptı. Yani siyasi tarihimizde bunun çok örneği var. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de hakikaten hem toplum gözünde hem gerçekçi bir şekilde bakıldığında yani siyasal olarak bir cendereye sokulmak isteniyor bir. Bu, şu anda bu bölümde konumuz itibariyle söylemek gerekirse bütün yani adayları birbirine düşürülmek, o ona karşı, o onun önüne geçebilir, o önden ileride böyle bir siyaset söz konusu olmaya başladı. Ben şunu elbette yanılabilirim ama <clears throat> çok büyük olasılıkla hepsiyle diyalogum olduğu için söylüyorum. İmamoğlu'yla da Adalet Bakanlığı'ndan izin alıp cezaevinde 3 kez görüşmüş kişi olarak söylüyorum. İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Mansur Yavaş ve Özgür Özel bu iktidarı birlikte sandıkta yenebileceklerine ve birlikte başarılı olacaklarına inandılar. Arada nüanslar olur. Zaman zaman farklı bakışlar olur. Elbette daha öne geçmek isteyenler olur. Ama bunu birlikte başarabileceklerine inandılar, gördüler. Örneğin Mansur Yavaş başka bir partiden aday olursa ya da Cumhuriyet Halk Partisi dışında 100 bin imza ile aday olursa toplumdaki karşılığının %20 olduğunu kendisi de görüyor. Ama CHP'den aday olursa %60 olduğunu kendisinin dışındaki araştırmalar da söylüyor. Cumhuriyet Halk Partisi seçmeni Mansur Yavaş'ı sevdi. Bunun en çarpıcı örneği Çankaya'dır. Çankaya'da yani Türkiye ölçeğinde rekor %79'la Çankaya'da Mansur Yavaş'a oy vermiştir seçmen. %79. Çankaya'da CHP'nin oyu %65'ti. Demek ki yani düşün CHP'li belediye başkanının yani Çankaya ilçesinin adayının oyu %65 ama Mansur Yavaş'ın oyu %79. Demek ki CHP'li olmayanlardan da oy aldı Mansur Yavaş. Ve bu süreçte bence hani belli bir mantık içinde akıllıca da bir siyaset izliyor. Burada işte ayrıca aday olabilir. İşte aralarında bir farklılık var. Yani benim gördüğüm elbette siyaseti hep birlikte izleyeceğiz.
Mustafa Bey, size göre de Mansur Yavaş Ekrem İmamoğlu'ndan önde mi?
Nasıl?
Anketler böyle çıktı diyor. Size göre Mansur Bey Ekrem İmamoğlu'ndan önde mi anketlerde?
Şöyle Sinan Burhan, her ikisi de Recep Tayyip Erdoğan'dan önde. Beni bu ilgilendiriyor.
Efendim ben o soruyu sormadım ki.
Her ikisi de bir değişiklikten, bir toplum bir değişiklik ortaya koyduğunda ben de böyle cevap veriyorum.
Tamam, o soruyu cevapladınız. Lütfen benim soruma da cevap verin. Mustafa Bey tamam. O soruyu cevapladınız. Ben diyorum ki
Ben senin kadar güzel mantık kuramıyorum Sinan Burhan.
efendim şunu söyleyeyim. Ben diyorum ki Mustafa Bey, ben diyorum ki tamam.
Ama ben de böyle cevap veriyorum. Sen de ki evet buyur.
Recep Tayyip Erdoğan'dan önde dediniz. Tamam, o sorunun cevabını verdiniz.
Evet.
Benim sorunun cevabını verin lütfen diyorum ya.
Her ikisi de önde. Hı hı.
Yani kendi aralarında hangisi önde?
Evet. Ben de diyorum ki benim de size cevabım bu. Her ikisi de Recep Tayyip Erdoğan'ın çok açık ara önünde. Aralarındaki oran azdır çoktur. Bu zaten aile içindeki bir değerlendirme ve sizin beklediğiniz gibi
Efendim aile içinde ama basına yönelik açıklama yapıyor Mustafa Bey. Ben öndeyim diyor Mansur Bey. Aile içinde kalmamış ki.
Sinan Burhan, senin adına çok üzgünüm. CHP çatlamayacak. Sen çatlayacaksın ama CHP çatlamayacak. Senin adına çok üzgünüm.
<laughs>
Yani hakikaten yani bu kadar uğraşma.
Peki.
Ama tabii ki yani AKP'den kaynaklarını da sorabilirsin kim önde diye ama her ikisi de
Ya ben sormama gerek yok ki Mustafa Bey, ben öndeyim diyor. Mansur Yavaş diyor ki ben öndeyim diyor.
Erdoğan'dan önde. Bu bir gerçeklik.
Bunu da ben mi söyletiyorum?
Tabii.
Ben Cumhurbaşkanı yapın beni diyor ya.
Tabii. Yok.
Ben öndeyim diyor.
Yani şimdi senin mantıkla bunlar birbirlerini çekemiyorlar. Bunlar birbirlerinin rakibi. Bunlar birbirlerine karşı yarışacak zaten. Öyle mi Sinan Burhan?
Ben diyorum ki,
Yok öyle. Yani Türkiye şimdi burada işte ben de sana cevap veriyorum.
Mansur Bey öyle diyor. Ben öndeyim diyor.
Türkiye'de adaylık tartışması, adaylığı en tartışmalı kişi Erdoğan'dır. 4 yol var önünde. 1, aday olmayacak. 2, Cumhurbaşkanlığı seçimi öne alarak aday olacak. 3, anayasa değişikliği 400'ü bularak aday olacak. 4, 360'ı bulup referandumla aday olacak. En tartışmalı kişi Erdoğan'dır. Cumhuriyet Halk Partisi, sizler öyle görmeseniz de, sevgili Cem Kaya çok yanlış bir bilgi verdi.
Neymiş?
Dedi ki işte Şubat ayında ben Cumhurbaşkanı adayı olacağım dedi.
Hı.
Diploman iptal edildi dedi. Şubat ayında diploma iptal edilmedi ki. 18 Mart'ta diploma iptal edildi.
Oo Mustafa abi, Ankara'ya ses gelmiyor herhalde. Ses Ankara'ya gelmiyor herhalde Mustafa abi.
19
Siz benim, hayır hayır.
Mart'ta gözaltına alındı.
Siz benim söylemediklerimi söylemeyin. Ben size dedim ki 6271, yanlış almışsın, düzelt.
Yani ama not aldım.
Sen benim büyüğümsün. 6271 sayılı.
Yok hayır, bizi izleyenler filmi geri saralım.
Abi, filmi geri saralım. Bak avukat Cem Kaya'nın ağzından çıkan her şeyi bilir bak.
Dedin ki Şubat ayında dedin Cumhurbaşkanı adayı olacak dedin.
Ne söylediğimi bilirim, ben avukatım. Bak ben diyorum ki 6200 sararsın izlersin.
Ben de bizi izleyenler filmi geri saralım.
Tamam, sararsın izlersin. Al, benim söylemediğimi söylemeyin. 6271 sayılı kanuna göre diploması olmayan bir şahıs aday olamaz dedim ben. Ben Şubat Mubat demedim abi. O sekansı anlattım size, süreci.
Peki bizi izleyenler notunu almıştır.
Tamam. Alsınlar notlarını, izlesinler.
Şöyle, bu da şu anda Erdoğan Aktaş, bunu da ayrıca vurgulamak isterim.
Evet.
Ekrem İmamoğlu benim diplomam haksız yere iptal edildi diye mahkemeye başvurdu.
Tamam, alsın tedbiri, aday olsun.
O mahkeme 35 belge istedi.
Tamam.
35 belge istedi. O mahkemenin istediği 35 belge gelmeden o mahkeme dağıtıldı. Bunu da bizim izleyenlerin takdirine sunuyorum.
Ya dağıtıldı diyor Allah aşkına. Adli kararname çıktı.
Ama mahkeme başkanı başka bir yere, üyeler başka bir yere kondu.
Bak Mustafa abi, ben bu gece seni tanıyamıyorum. Bak abi Haziran, ben bir söz alabilir miyim?
Peki.
Çok tehlikeli şeyler.
Lütfen bir dinleyin.
Peki
Lütfen bir dinleyin.
Ama çok
tamamlayın lütfen.
Lütfen bir dinleyin.
çok tehlikeli şeyler söylüyorsun abi.
Doğru bilgiler yok.
Yaz
Cem Kaya bir
Lütfen bir dinleyin.
kararnamesi çıktı.
üst üste olunca anlaşılmıyor.
Siz tabii
Ama yani
Tamamlayın lütfen Mustafa Balbay.
kararnameli
evet, kararname çıktı. Her yıl kararname çıkıyor Haziran ayında.
diploma olayı da böyle oldu. Zaten eğer o mahkemenin istediği 35 belgenin tümü getirilseydi başka türlü olabilir. Zaten o devam ediyor Erdoğan Aktaş.
Abi, iyice artık. İyice artık.
Bir de şimdi düşün, 28 kişinin diploması iptal edilmiş, 27'si ayrılıyor. İmamoğlu hakkında 9 yıl hapis sistemiyle ayrı dava açılıyor sırf diploma nedeniyle. Ya artık bütün bunları topladığınızda hakikaten bu hukuk değil.
Toplayacağım ben.
Bu biz Ekrem İmamoğlu'yla özel olarak uğraşacağız. Ne yapıp edeceğiz? Adaylığını engelleyeceğiz. Başka bir şey değil bu. Şimdi burada Mansur Yavaş'ın önümüzdeki dönem itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'ne kattığı çok şey var.
Peki.
Katacağı da çok şey var. Anketler önde çıkanı, arkada çıkanı gösterecek ama üç lider Özgür Özel, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu fiilen kader birliği etmiş durumda. Eğer ola ki bir ayrılma olursa, bir iktidarı değiştirme, seçim yoluyla bu iktidarı yeniden kurma olanağı ortaya çıkmışken Mansur Yavaş başka bir partiden ya da ne bileyim Özgür Özel ben olayım gibi bir şeye girerse ben yuh diyorum. Yapamazlar bunu. Yapmazlar, yapamazlar. Bu toplum onları reddeder. Çünkü bu toplumda onları birlikte, hep birlikte değerlendiriyor. O miting alanları boşuna değil. Ben aralarında dolaştım o insanların. O insanların duygusunu almış bir kişi tek başına hareket etmesi çok zordur. O nedenle tabii ki zaman zaman bu tür şeyler çıkacak.
Mustafa Bey siyasette yapamazlar demeyin. Bakın Kemal Bey'i ben arkadan hançerlendim diyor.